Merhaba arkadaşlar. Bugün Pisagor bağıntısını enine boyuna inceleyeceğiz. Aklınızda hiçbir şey kalmayacak şekilde bütün tip soruları ve örnekleri göstereceğim. Şimdi önce Pisagor bağıntısının tanımından başlayalım arkadaşlar. Pisagor bağıntısı neydi? Sadece dik üçgenlerde olur. Başka üçgenlerde Pisagor bağıntısı olmaz. Dik üçgenlerde dik kenarları, şunlar dik kenarları. Burası hipotenüstür. Dik kenarların karelerini toplayıp hipotenüsün karesine eşitlersek ortaya böyle bir bağıntı çıkıyor. Yalnız arkadaşlar ABC'yi ezberlemenizi istemiyorum. Ezberlemenizi istediğim şey şu. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Bir dik üçgende en uzun kenar hipotenüstür arkadaşlar. Hipotenüsten daha büyük bir kenar olamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bir farklı bir açıdan bakılmış bir dik üçgen görüyoruz. Eğer harfleri ezberleseydik burada sıkıntı yaşayabilirdik. Sizden istediğim şu var. Dik kenarlar şunlardır ve dik açının karşısındaki kenar her zaman için hipotenüstür. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Ezberlerinizi böyle istiyorum arkadaşlar. Örnek verecek olursak mesela bir dik kenarlar 4 ve 6 verilmiş, x kenarı isteniyor. Ne yapıyorduk? Hemen kuralımızı uygulayalım. X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi arkadaşlar. X'in karesi eşittir ne yapıyoruz? 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36. X kare eşittir 36 16 daha ne yapıyor arkadaşlar? 52 yapar. Karesince karşı tarafa kök olarak geçiririz kural gereği. 52 aklımıza hemen şöyle gelsin. Karekök sayılarda görmüştük herhalde. 4 çarpı 13 arkadaşlar. Hemen 4 çarpı 13'ten 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 2 kök 13 diye bırakırız. Diğer bir soruya gelecek olursa arkadaşlar. Köklü çıktığı zaman ne yapacağız? Hemen x'in karesi diyoruz. Eşittir. Dik kenarların kareleri 2 kök 2'nin karesi artı 3 kök 3'ün karesi arkadaşlar. Hemen devam edelim işlemimize. Bunu nasıl alıyorduk arkadaşlar? 2'yi kök içine atalım. 4 olarak girer içeriye. 4 kere 2 8 yapar. 3'ü kök içine atalım 9. 9 kere 3 27 yapar. Karesini alıyoruz. Şunu biliyoruz ki kare kökü daima götürür. Kare kökü daima götürür. X kare eşittir 8 artı 27'den o da eşittir ne yapar arkadaşlar? X kare eşittir 35. Karesince kök olarak yazarız. 35'te biliyoruz ki irrasyonel bir sayıdır. Kök dışına çıkmaz arkadaşlar. Evet. Buradan irrasyonel sayılarda bir tekrar etmiş oluyoruz. Şimdi bazı üçgenler var arkadaşlar. Özel üçgen diyoruz biz buna. Yani Pisagor yapmadan direkt hazır üçgenleri yerine oturtturabiliriz. En son yazdıklarımız hipotenüste uzun kenardır. Bunlar dik kenardır arkadaşlar. Şu da dik kenarları anlatıyordur. En basit tam sayı olarak bilinen en küçük üçgenimiz 3, 4, 5 üçgeni arkadaşlar. Peki 3, 4, 5'in katları olur mu? Olur. 2 katı 6, 2 katı 8, 2 katı 10, 3 katı 9, 3 katı 12, 3 katı 15, 4 katı 12, 4 katı 16, 4 katı 20, 5 katı 15, 5 katı 20, 5 katı 25. Peki arkadaşlar bu daha devam edebilir mi? Sonsuza kadar devam eder. Ama biz en çok kullanılan özel üçgenleri veriyoruz size. Genelde en sık çıkanlar bunlardır. Bir de meşhur diğer bağıntımız da şudur. 5, 12, 13 üçgeni arkadaşlar. Bunların katı olur mu? 2 katı 10, 2 katı 24, 2 katı 26 olur. En sık çıkanlar bunlardır. 8, 15, 17 en meşhur üçgenlerimizden biri de odur. Katlar olur mu? Olur. 2 katı 16, 2 katı 30, 2 katı 34. Böyle devam edebilir. Biz şu an size en popüler, en çok çıkan soru tiplerini gösteriyoruz arkadaşlar. 2 katı 14, 2 katı 48, 2 katı 50 de olabilir. Bunları ezberlesek çok büyük bir kolaylık sağlar arkadaşlar. Ezberlerinizi tavsiye ediyoruz. Şimdi diğer üçgen bağıntımıza gelelim arkadaşlar. Evet, bu tip üçgenlerde soru tiplerinde ne yapıyoruz onları bir gösterelim arkadaşlar. Şimdi yapacağım işlem şu. Burada bizden x istemiş. Peki bizim x'i bilmemiz için şu 3 iki kenarı bilmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Peki bu iki kenarın bu şu uzun hipotenüsü, yani bu üçgene göre olan hipotenüs buna göre dik kenardır aynı zamanda. Bunu bulmamızın kısa yolu vardı. Biraz önce söyledik. 3, 4 ne üçgeni vardı arkadaşlar? 5 üçgenimiz vardı. Peki bu üçgene gelecek olursak şöyle çevirirsek. 5, 12 ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? Onu da biraz önce vermiştik. 5, 12, 13 üçgeninden x'in 13 çıktığını buradan görüyoruz. Burada arkadaşlar 3, 4, 5 kuralını, 5, 12, 13 kuralını uyguluyoruz. Bunları unutmayalım. İşte ne kadar kolaylık sağladığını bir sonraki soruda gördük arkadaşlar. Evet. Buradayız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi A noktasından E noktasına gitmek isteyen bir kişinin gideceği en kısa yol kaç santimetredir? Arkadaşlar şunu unutmayalım. Kısa yol dediği zaman aklımıza dik üçgenlerde daima ne gelmeli? Hipotenüs gelmeli. Direkt A noktasından ne yapıyoruz? E noktasına şöyle hipotenüsü çiziyoruz. Bu arada arkadaşlar C noktasına değmek zorunda değildir. Şurası X. En kısa yol her zaman için budur. Peki eğik çizgiler nasıl çözülmeli arkadaşlar? Kesinlikle hipotenüse dik üçgene tamamlanmalı. Aksi takdirde bulamayız. Dik üçgenler tamamlamada görüyorsunuz ki parçada bir eksiklik görüyorum ben. Hemen onu tamamlayalım arkadaşlar. Şuradan şöyle dik üçgenimizi tamamlarsak ortaya ne çıktı arkadaşlar? Bir tane büyük bir dik üçgen çıkmış oldu. Peki burası 6 ise burası 6 cm değil midir arkadaşlar? Dikdörtgen kuralından. Burası 3 ise burası da 3 cm değil midir arkadaşlar? Evet. Peki burası komple uzun kenar 8 oldu mu arkadaşlar? Peki şurası uzun kenarın 3, 12 daha 15 olduğunu gördük mü arkadaşlar? Peki 8, 15 ne üçgeni vardı arkadaşlar? Bunun şöyle kısa krokisini yapacak olursak buranın 8, buranın 15, buranın ne olduğunu göreceğiz. 8, 15, 17 üçgeninden arkadaşlar O zaman en kısa yolun ne olduğunu öğrenmiş olduk buradan. 17 olmuş olduğunu gördük arkadaşlar. Bu klasik bir sorudur. Her yerde karşınıza çıkar. Aman dikkat edin. Başka bir soru arkadaşlar. Bu sene TEOG kapsamında kazanımlara alındı. Bizim de bunu göstermemiz gerekiyor. Çıkma ihtimali yüksek midir? Evet. Bekliyoruz kendisini. Şimdi A 3'e eksi 2 noktası. Hemen 7. sınıf bilgilerini gösterelim arkadaşlar. İlk yazılan x'tir, ikinci yazılan y'dir. İlk yazılan x'tir, ikinci yazılan y'dir. Yani x ekseninin diğer adını biliyorsunuz ki apsis ekseni, y ekseninin diğer adının ordinat ekseni olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi 3'e eksi 2 noktası arkadaşlar. 1, 2, 3 noktası diyelim. Eksi 1, eksi 2 noktası diyelim. Şöyle birleştirdik. Bu nokta şurası oldu arkadaşlar. Burası ne oldu? A noktası oldu. Şimdi B noktasına gelelim. B noktasına eksi 6'ya 10. Eksi 6 diyoruz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Göz kararı alıyoruz arkadaşlar. 10'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyoruz arkadaşlar buraya. Hemen ne yapıyoruz? Noktamızı şöyle eksi 6'ya 10 noktasında buraya birleştiriyoruz. Burada B noktası oldu. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? En kısa yol mesafesi dediği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen dik üçgene tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. İlk şu uzunluğu istiyoruz bizden. Peki biraz önce söylemiştik. Biraz önceki soruda ne demiştik arkadaşlar? Eğik çizgiler dik üçgene tamamlanmadan bulunamaz arkadaşlar. Hemen dik üçgene tamamlayalım. Şu şekilde zaten sorunun tamamlanacağı görülüyor arkadaşlar. Peki şu mesafe demek şu mesafeyle aynı değil midir arkadaşlar? Evet. Peki eksi 2 ile 10 arasında eksiye bakmıyoruz. Şurası 2 birim, burası 10 birim. Toplam ne yapar arkadaşlar? 12 birim yapar. O zaman burası 12 birimmiş. Peki şurayı bulurken arkadaşlar biz şuraya bakmıyor muyuz? Evet. Peki 3 ile 6 arası, yani 3 birim buradan geldik. 6 da buradan gidersek buranın 9 olduğunu, buranın 9 olması demek buranın da 9 olduğunu göstermez mi arkadaşlar? Evet. Peki şöyle bir üçgen çıktı mı ortaya arkadaşlar? Şurası 12, burası 9. O zaman burası nedir? Biraz önce ne demiştik arkadaşlar? 9, 12 x üçgeninden bunu hatırlayamazsan şöyle yapalım arkadaşlar. 3'ün 3 katı. Yalnız 3, 4, 5 üçgenini kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı. Bu da 5'in 3 katı olur mu arkadaşlar otomatikman? Olur. 5 kere 3 15 olduğu için şu mesafenin ne olduğunu öğreniyoruz buradan arkadaşlar. 15 olduğunu öğreniyoruz. Evet, bunun bu sene çıkma ihtimali yüksek diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar. Burada bir sorumuz daha çıktı. Pardon.
Şuraya geldik arkadaşlar. Şimdi bir yamuk çıktığı zaman karşımıza arkadaşlar ne yapmamız lazım? Şimdi yamukta şöyle bir şey var arkadaşlar. Yapmamız gereken şudur. Ortada dik üçgen yok. Dik üçgen olmazsa nasıl bir bağıntı kuracağız? Şimdi bir demiştik ki eğik çizgiler Pisagor bağıntısıyla yapılır. Pisagor bağıntısıyla. Şimdi ortada dik üçgen yok. Hemen dik üçgen yapmak için bir doğru parçası çıkalım. Hemen şuradan şöyle tabana dik inersek ortaya burada bir dik üçgen olduğunu gördük arkadaşlar. Hatta şuraya da E noktası diyelim. DEC nokta üçgeni olduğunu gördük. Peki arkadaşlar burası 6 ise buranın da 6 olduğunu gördük mü? Evet gördük. Peki burası 5 ise burası da 5 midir? Evet. Peki 12'den 5 çıkarsa şu parçaya ne kalır arkadaşlar? 13'ten 5 çıkarsa buraya kaç kalır? 8 kalır arkadaşlar. Peki şurada hemen üçgenimizi şuraya çıkaralım görmek için. Buranın 6, buranın 8, buranın kaç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 6, 8, 10 özel üçgendir. Hatırlayamayan için şunu söyleyelim. 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı, burada 5'in 2 katı kuralından buranın 10 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar şimdi gelelim bir dörtgen sorusuna. Dörtgende eğer iki tane açı dik üçgen verilmiş, dik açı verilmişse yapacağımız işlem şudur arkadaşlar. Hemen dik açı verilmeyen köşeleri birbiriyle birleştiriyoruz. Buradan şunu görüyoruz. Ortada 1 ve 2 numaralı iki tane dik üçgen çıkıyor arkadaşlar. Peki 1 numaralı üçgenin Pisagor'u bağıntısından hipotenüs uzunluğuyla 2 numaralı üçgenin Pisagor bağıntısından hipotenüs uzunlukları aynı değil midir arkadaşlar? Aynıdır. O zaman biz hipotenüsü devre dışı bırakırsak dik kenarların kareleri toplamı, dik kenarların kareleri toplamı aynı olmak zorunda değil mi? Olmak zorunda. Neden arkadaşlar? Çünkü hipotenüsler aynıdır. Peki x'in karesiyle 4 kök 2'nin karesi aynı zamanda 5'in karesiyle 6'nın karesine toplamlarına eşit değil midir arkadaşlar? Eşittir. Neden eşit diyoruz? Hipotenüsü devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü x'in de hipotenüsü aynıdır. X'in karesi artı 4'ü içeri atarsak nasıl atıyoruz arkadaşlar? 16 diye atılır. 16 çarpı 2'den buranın 32 olduğunu, 5'in karesinin 25, 6'nın karesinin 36 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. X'in karesinden karekökü her zaman götürür. Söylemiştik daha önce. 32. 25 36 daha kaç yapar arkadaşlar? 61. Artı 32 buraya eksi 32 diye geçer. Denklem kural gereği. 61'den 32 çıkarsa arkadaşlar kaç kalır? 29 kalır. Kareye silersek burası kök 29 olur. Kök 29 irrasyonel bir sayı olduğu için kök dışına çıkmaz. Uzunluk kaçmış arkadaşlar? Kök 29 olmak zorundadır. Peki arkadaşlar.
Karşımıza bir tane ikizkenar üçgen çıktı. Diyor ki ABC üçgeninde verilenlere göre alan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar eğer karşımıza bir ikizkenar üçgen çıkmışsa şekilde görüldüğü gibi. Yapacağımız işlem şudur arkadaşlar. Biz biliyoruz ki üçgenin alanının taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğunu biliyoruz. Peki tabanı biliyoruz 12. Peki yüksekliği nasıl bulacağız arkadaşlar? Yükseklik şöyle bulunur. İkizkenar üçgende tabana inen dikme tabanı aynı zamanda 2'ye böler. 12 2'ye bölersek 6 6 ve kendisine biz yükseklik diyoruz. Bir arada eksik konudan bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. İkizkenar üçgende tabana inen dikme tabanı 2'ye böldüğü gibi aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortaydır. Aynı zamanda kenar orta dikmedir. Bu ikizkenar üçgene ait bir özelliktir. Hemen şurada bir dik üçgen olduğunu gördük. Hatırlarsanız biraz önce şöyle bir üçgen çizmiştik. Ne demiştik? 6, 8, 10 üçgeni biraz önce görmüştük. O zaman 6, 8, 10 üçgeninden burada Pisagor'dan buranın 6, 8 olduğunu görüyoruz. O zaman alan ortaya çıkmıştır. Taban 12 çarpı yüksekliğimiz 8 bölü 2. Bu iki formülde vardır arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Her zaman 2 olmalı? Evet, her zaman 2 olmalıdır. Buradan sadeleştirme gereği 12'yi 2'ye bölersek 6, 6 kere 8 48 olur arkadaşlar. Santimetre verildiği için santimetre kare diyoruz. Alan bağıntısında her zaman kare olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı kısa yollu üçgenlerimiz var. Onlar da şunlardır. Eğer bir üçgende kenarın biri bir kat, diğeri bunun iki katı verilmişse hipotenüs bunların kök 5 katıdır. Bir katın kök 5 katı olur arkadaşlar. Yani örnek şu. Burası 3. Burası 2 katı 6 verilmişse burası kısa yoldan 3'ün kök 5 katıdır arkadaşlar. Özel üçgendir bu. Görürseniz şaşırmayalım. Peki ikizkenar dik üçgen verilirse arkadaşlar şunu unutmayalım. İkizkenar dik üçgen demek dik kenarlar birbirine eşit olması demektir. Sakın ola hipotenüsle dik kenarı birbirine ikizkenar zannetmeyin. Çünkü hipotenüs en uzun kenar olduğu için dik kenarlarla aynı olamaz. Mutlaka dik kenarlar aynı olmak zorundadır. O zaman dik kenarlar aynı verilmişse hipotenüs bunların her zaman için neydir arkadaşlar? Kök 2 katıdır. Yani örnek verecek olursak şu kenar 5 santimetre verildi. Bu kenar 5 santimetre verildi. O zaman hipotenüsümüz nedir arkadaşlar? Bunun kısacası kök 2 katıdır. Peki arkadaşlar hipotenüs verilseydi bunları nasıl buluyorduk arkadaşlar? Her zaman için şudur. Giderken ne yaptıysak dönüşte bunun tersini yapacağız. Giderken kök 2 ile kök 2 ile çarpıyorsak dönüşte ne yapacağız arkadaşlar? Kök 2'ye böleceğiz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir tane sorumuz daha var. Şimdi arkadaşlar biraz önceki bağıntıya ait bir özellik bu. Şimdi görüyorsunuz ki büyük üçgende 8, 17 verilmiş. Küçük dik üçgende de x'i istiyor bizden. Peki ne yapmamız lazım arkadaşlar? İçerideki doğruyu görmeyelim. 8 ney 17 üçgeni vardı arkadaşlar, hatırlayalım. 8 ney 17 üçgeni vardı? 15 üçgeni vardı. O zaman buranın 15 olduğunu anladık mı arkadaşlar? Evet. Peki 15'ten 7 çıkarsa buraya 8 kalmadı mı arkadaşlar? Evet. Peki biraz önce gördük. 8 8 aynı verilmişse buranın ikizkenar üçgen olduğunu gördük mü? Gördük. Peki ikizkenar dik üçgenlerde biraz önce ne demiştik arkadaşlar? Dik kenarlar aynıysa hipotenüs daima bunun kök 2 katıdır. O zaman kısa yoldan buranın 8 kök 2 olduğu çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu ana kadar dik üçgenlerle ilgili, Pisagor bağıntısıyla ilgili en önemli gördüğümüz yerleri anlattık. Gerekli gördükçe videolarımıza devam edeceğiz. Şimdiden başarılar arkadaşlar.